Assassin's Creed Valhalla'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son dostlarımızı kurtarmıştık. Bu bölümde neler gelecek hiçbir fikrim yok. Bakalım başımıza neler gelecek. Gidiyorum şimdi Randvi ile konuşmaya. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Umarım benim kadar eğlenirsiniz.
We thought we had lost you, Eivor. For good this time.
A warm welcome as always, Randvi.
You look like reddened sheep.
İyi görünmüyorsun.
What happened?
Ne oldu?
Nothing to crow about, except to say the men who delayed us are dead.
Bizi tutuklayanların öldüğünü söylemek yeterli. Ve nasılsın?
And how are you?
Well enough, though I have spent many tiresome days calming the rages of our king.
Bu kim? İyi. Yine de itiraf etmeliyim ki kralı sakinleştirmekten oldukça yorulmuştum.
He is not happy with you.
Senden memnun değil.
I expected as much.
Ben de öyle düşünmüştüm.
And what of Sigurd?
Ve Sigurd baskınlardan döndü mü?
Has he returned from his raids?
My husband should be home today.
Bugün dönmüş olmalı.
The last we heard, he was approaching Stavanger.
Son haberlere göre
Good to hear.
My husband dedi.
We have need of his courage.
Sigurd will not save you from his father's wrath, Eivor.
Aa, onun eşi mi bu?
You should know that by now.
Did your raid not go as planned?
Yengemi sayılıyor yani.
They rarely go as planned, but we killed many of Kjotve's warriors. And there was this. My father's axe among the dead.
Ah, after so many years.
Bunca yıldan sonra.
You should take it to Gunnar. He will give it back its edge.
A good idea. After I see our king.
Öyleyse yapacağım. Ama önce krala.
That I do not advise. Not yet.
Şimdi gitmenizi tavsiye etmiyorum.
He is meeting with a messenger from the north.
Kuzeyden bir haberciyle konuşuyor.
I can wait.
Bekleyeceğim.
A cloud hangs over you.
Orada ne var?
Is something wrong?
Seeing my father's axe after 17 winters, it stirred something in me.
17 kış olmuş.
A feeling I've not had since the day he was killed.
Babam öleli. Annem öleli. Vay be.
Since the day I got this.
Dün gibi hatırlıyorum ha.
Memories of past agonies, of sadness and pain.
I should speak with Valka. She could help me make sense of my feelings.
Take your time getting settled. I will see you at the Longhouse.
Görüşürüz evde.
I think you've lost your edge, Eivor, just like that axe.
Bu balta gibi daha önce olduğun gibi değilsin.
Maybe Gunnar can help you with both.
Bu balta ne diyor orada?
I will let you know.
Cümleyi kuramadım mı?
Eivor, looking rough you are. Welcome home.
You're welcome dude.
Eivor, did you bring us any treasure?
I returned with a boat and a full crew.
Yetenek gelmiş. Beceriler. Ah. Gizlilik. Uzak dövüş. Yakın dövüş. Yakın dövüşe bir tane verelim. Direnççe verelim. Ve suikaste gidelim. Kuzgun yolu ekipmanlarının gücüne bonus verir. Ha, üstündekilere yani güç veriyor. Güzel.
Şimdileri alınan birkaç görev. Aile meseleleri. Demirci Gunnar ile konuş. Gunnar ile konuş. Sihirli teselli. Aile meselesine gidelim ya. Aynen. 45 metre. Ha, burada.
Eivor, come to keep your blade sharp?
Bıçaklarını keskinleştirmek ister misin?
Wolf-Kissed, welcome back.
Eivor. Hoş geldin.
Gunnar, I have something here you might like to see.
Sana bir şey göstermek istiyorum.
Thunderclap of Thor!
Thor adına.
Is that your father's axe?
Babanın baltası mı? Onu uzun zamandır görmedim.
I have not seen this beauty since, well, for some time. I forged this weapon long ago.
Bunu uzun zaman önce taklit ettim.
Still looks good. One of my finest, I think.
Hala iyi.
It has a blunted blade, but it swings well.
Yaptığım en iyi şeylerden biri. Evet, güzel. Ama bıçak kör.
Can you sharpen it?
I can give it a better edge and reinforce the handle.
Netleştirebilir misin mi? Keskinleştirebilir misin?
And as luck would have it, I have one ingot left for the job.
Are you sure?
The fates have willed it so. But in future, bring your own metal ingots. I cannot forge them from empty air.
Getiririz. Ne lazım? Ha, var elimde, tamam. Vari'nin baltası. Üstün İskandinav balta. Üstün İskandinav balta.
That should do it. Anything else?
Yok dostum, sağ ol.
That's all for now.
Return any time.
Klan Eivor'un döndüğünü görmekten mutlu. Ben de mutluyum ya.
They must be finished now.
Randvi
If you have any other business, it may be wise to do it now. Let him cool down.
I could speak to Volker first. Get this weight off my mind.
The king is not going anywhere.
kuzeyindeki dağlarda yaşıyor. Sihir'e gideceğiz. Kuzey.
Şuralarda mı yaşıyor? Yok, pardon. Daha yaklaşmıyor mu? Tamam işte yukarı doğru gideceğiz ya. Pardon. Bu mu? Yok, dağlarda yaşıyor dedi oğlum. Şuralarda bir yerde yaşıyor. North. İlk savaştı mı? At nerede? Benim atım mı? Oğlum kuzeye döndüm. Sakin. Yine bir yerlere gidiyoruz ya. Sihir kim ya? Kargalar. Odin. Orada bir şey var. Haritada bir işaret var. 195 metrede. Şurada ne var? Oha.
I'll be the one to find it. Just you wait and see.
Tarağı mı olacakmış?
It must be around here somewhere.
Bu ne? Bakire mesaj. Bunu böyle bırakıyorum, okursunuz siz.
I think there are some spots you missed.
What are these men hunting for?
Bu insanlar ne arıyor?
My comb.
Tarağım.
I'll be the one to find it.
Whoever finds it wins an evening of my company.
Just you wait and see.
Care to join them? It must be around here somewhere.
Tarağı nereden bulacağız oğlum biz? Suda mı?
I'll turn to ice if I stay here.
Ha. Vallahi buldum. Ama çık ölüyoruz lan. E'ye bas. Ha? Donuyoruz. Geldim. Tarağı şu amcaya versek.
My blood freezes.
Dayı aşağı atamıyor mu? Atamıyorum.
I think this is yours.
Halt in your search. A winner, and my comb have been found.
Tarağı bulduk.
Now, the price for finding my comb is some of my time.
Özel olarak seninle vakit geçireceğim.
A walk in nature, maybe more, if that is where our conversation takes us.
Bir yürüyüşe çıkacağız. Ve orada konuşmanın bizi nereye götüreceğini göreceğiz.
I see. Lead on.
Açık gönüllülük etmek.
You're different than the kind my flights of fancy attract.
Genelde beni çekici bulanlar gibi değilsin.
Burdened, decorated, and delicate.
Kabasın. Ama senin karmaşıklığın var.
Delicate.
The others, they are like clubs, blunt and ungainly. You are nimble, like a knife.
Are you so in need of suitors that any passing woodsman or Viking will do?
I was married once.
Kimmiş bu abla ya?
My Alfie died 5 winters back. Ours was a perfect marriage. I do not need another. But am I to go the rest of my days without love or attention? I think not.
And the comb?
Could be a comb, could be a brooch, or an arm ring. So long as it's lost and to be found by a helping hand.
Any good tales come of this?
Once I thought the same man had stumbled across me 3 times. Gave me a fright. Turned out to be triplets.
If this comb is worth nothing to you, what shall I do with it?
You could keep it. Comb your hair. Or I could comb it if you like.
Comb my hair. Is that why those men scrambled over each other?
I could do more than comb your hair. Find all your knots and snags and tame them, if you'd like.
My shoulders are tense, and my hair is a tangle.
Yap abla, o kadar bulduk ya.
I could use a softer touch for these kinks.
Then let me.
Nasıl olsa vaktimiz var. O kral daha konuşmaz misafirlerle.
Delicate touch. Indelicate voice. This was fun, Eivor.
Tarağı kendinize bir hatıra olarak bırakın.
Hold on to the comb, as a keepsake.
Thank you, Bil.
Tamam.
You tamed some knots I haven't been able to reach myself.
Görüşürüz. Oha. Ben bunun için buldum tarağı ya. Yukarıda şey var. Onu. Çukura girdim. Kuşlar uçuyor zaten orada. En son sihire gidiyorduk biz ya. Bak şurada bir yer var. Ay yok oradaymış lan. Oha. İnsan olmuş oraya. Lan. Bir yerlerden sesler geliyor. Abuk subuk. Oha. Buz tutmuş. Obsidyen mi? Aa, demir parçası mı?
Norveç'in soğuk sütü. E nereye atlayacağız? Her yeri kırmayacağım ya. Lazım olursa gelir alırız. Şurada bir yerde o zaman. Nerelere geldik yine ya? Benim atım yok ki. Köpek mi o? Ha? Tilki. Ha? Manyak. Ok atacağım kafana şimdi göreceksin ya. Burası mı? Volkan'ın evi. Aha.
Mm-hmm.
Hamuram. Hamuram.
Hamuram.
Valka?
Hamuram.
Hush! I need silence to hear the songs of nature.
Dünyanın şarkıları ancak sessizce duyulabilir.
Hamuram.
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 Svala.
Çöp mü?
She gives praises and she is greeted.
Sıvalamış.
For your hearing I hearken, O ancient ones, great Odin, great Freya, I give you thanks for your gift of Seiður.
She gives thanks and she is blessed.
Eivor, it has been some time. What brings you so far to see me?
I have come for your advice on a private matter.
Come.
Is your mother well?
Her mind is a jumble. She speaks to spirits. I fear her final winter has come, but she has me.
Ya bunun annesiymiş bu.
Now, let us speak to your needs.
I have had a vision. A powerful vision. It may have been my battle lust, or a delirium caused by the cold, but
Describe it for me.
after 17 years, I saw my father's axe again. And when I touched it, the vision came on fast. There was a wolf, howling and fierce, and then a figure, a grey beard in a cloak, with a single eye. He bid me follow him.
Ah, the High One. He calls to you. Perhaps he means to speak with you, deliver a message. Only through Seiðr will you see more clearly and unravel the threads that sit tangled upon your mind. This will not take long.
Ne pişiriyorsun? Kimseye söyleme. Bunu daha önce yaptın mı? Bunu daha önce yaptın mı?
Have you used this sort of magic before?
Have no fear. It was not my Seiðr that made her like this. Her condition inspired the elixir.
Did it help her?
For a time, it opened her up to visions, strange, unreadable things. Then she returned to her current state. Drink, if you seek true understanding.
Nereye gidiyoruz ki şimdi? Homurdanmalar. Oh, oh. Ah.
I saw nothing, Valka. Felt nothing.
Görüntü yok Volkan, hiçbir şey yok.
Havi!
I walk among the dead.
Neredeyiz? Aa, kurt.
Sigurd.
Sigurd?
Sigurd!
Sigurd. My brother.
Brother, when did you arrive?
Ne zaman geldiniz?
What is this?
Aha. Anam kaderimizi işliyorlar şu an oraya. Aha. Kaderimizi kendi elleriyle örüyorlar. Kurt. Gel oğlum.
Sigurd?
Sigurd.
Brother!
Brother.
What is this?
Bu ne?
There was no other way, Havi.
Başka yolu yok abi.
Our fates are fixed.
Her şey önceden belirlenmiştir.
Sigurd!
Sigurd. Gitme. Sigurd'un eli yerde. Alalım bari onu giderken. Sigurd'un eli bir şey mi ısırmış? Bana mı öyle geldi?
Sigurd! What has happened?
Sigurd. Ne? Ne oldu?
This was not for you, Havi.
Bu senin için değil abi. Abi kim oğlum? Sigurd gitti. O ne? Kurt. Bizi ısıran kurt. O kurt bizi ısırmıştı.
Ah! Ah!
Steady, Eivor. It is Valka.
Sakin ol Eivor.
I am here.
Benim Valka. Buradayım.
Gods, I thought I...
Tanrılar. Düşündüm de...
What was that?
Ne oldu?
Tell me everything.
Bana her şeyi söyle.
I was on a mountain, in a violent blizzard, climbing toward the summit, following a wolf.
Nornlar mı Odin mi? Nornlar? O yazanlar mı?
I saw Odin and the Nornir spinning the threads of fate.
Ha, kaderin iplerini döndürdü.
They were watching me.
Nornlarmış onlar.
Not watching. They were showing you the way forward. Your life, your path, what lies before you, and where it ends.
Kurt beni aradı ne ya? Kurt beni aradı bakayım.
The wolf was eager for my attention, as if it were beckoning me to follow.
Aynen.
You are the wolf-kissed, fated to carry its mark for life. In this case, it might represent your ambition, or your fear.
I saw the gates to Odin's Hall of Slain Champions. They opened for me.
Shades of Valhalla, for which you are destined.
I do not know what else to say. My memories are faint, hazy.
Did you reach the summit of this mountain?
I did, yes. Sigurd was there, wounded, in pain. His fighting arm was missing. Then the wolf reappeared, the size of a dragon, twisted and terrible. It fixed its eyes on me and struck. Then I awoke.
The gods favor you, Eivor. They always have. You will have your glory, and you will earn your place in Valhalla. But these portents carry a darker truth. The missing arm, the trail of blood, the beast. You will betray your brother, Sigurd. That is the meaning of your vision.
That cannot be right. I would never betray Sigurd. He's my brother, my family.
The Nornir have spoken, and this is their message.
No, this is wrong. Or you misunderstand. That cannot be right.
You will betray Sigurd.
Odin fought against his fate. It can be done.
Kardeşimi öldürecekmişim. Allah Allah. Güzeldi ya. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.